Selam baylar ve bayanlar. Bugün en çok oynadığım 7 online oyunu sıralayacağız. Hazırsanız eğer başlayalım. 7 numara Overwatch. Gelecek temalı, her karakterin kendine ait özelliği olduğu olan Overwatch, şu aralar oyunun durumu gayet kötü de olsa gene de beni her bakımdan eğlendirdiği için listede kendisine de yer verdik. 6. sırada CSGO. Yılların klasik oyunu olan CSGO, toksik Rus oyuncularıyla, hilecileriyle de olsa gene de yıllardır ben ve bir sürü kişiye çok güzel anılar yaşatmıştır. Bu yüzden listenin 6. sırasında olmaktadır. 5. sırada Valorant var. Aynı Overwatch'ta olduğu gibi gelecek temalı olan Valorant, her karakterin kendine ait özellikleri olduğu olan bir oyundur. CSGO ve Overwatch'ın da yukarısında olmasının sebebi bu oyunun hikayesi ve karakterler bakımından ilgimi çektiği için kendisini 5. sıraya koymuş durumdayım. 4. sırada Marvel Rivals. Bu aralar iyice oynanan ve gayet popüler olan Marvel Rivals da tabii ki de bu aralar çok sevdiğim, oynadığım online oyunlar arasında. Her karakteri ayrı ayrı sevdiğim olan Marvel Rivals, özellikle de Jeff the Shark'ı alıp insanları sinirden kriz geçirmek bana çok ayrı bir tat veriyor. 3. sırada Plant vs. Zombies Garden Warfare 2. Ben bu seriyi çok severim. Yani çocuk yaştan beri takip ettiğim olan Plant vs. Zombies serisi elbette de bu listede kendisine yer alıyor. 2. sırada Rainbow Six Siege. Overwatch ve Valorant'ta da olduğu gibi her karakterin kendine ait özellikleri olduğu olan gelecek değil modern temalı bir oyundur. Hepinize tavsiye ediyorum. Bu oyunu oynarken resmen kendimden geçtim. Her karakterle ayrı ayrı oynamak, saldırı, savunma ve taktiksel strateji kullanarak düşmanlarınızı alt ettiğiniz olan Rainbow Six Siege en çok sevdiğim online oyunlar arasında ikinci sırada geliyor. Skinler, silahlar, karakterler, kısacası herkese tavsiye ettiğim olan harika bir oyun. 1 numara Team Fortress 2. Yani anlatmama bile gerek yok yani. Karakterler, silahlar, kozmetikler, yani her şeyiyle, her yönüyle harika bir oyun bu Team Fortress 2. Tek kötü yanı bir güncelleme lazım, o kadar. Ve evet, bugün sizlere bu aralar en çok oynadığım olan 7 online oyunu sizlere sıraladım. Umarım hoşunuza gitmişti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Her zamanki sözler. Hoşça kalın sonraki videoya kadar.